Evet, merhabalar. Ülkemizde merakla beklenen modellerden bir tanesi Volkswagen Tayron dört nokta sekiz litrelik boyu ve devasa sekiz yüz elli litrelik bagajıyla Türk kullanıcıların özellikle S U V beklentilerini karşılayacak bir ürün. Fiyat listelerine baktığımızda lansmana özel fiyatların birebir Tiguan'a denklendiğini görüyoruz. Yani soldaki fiyat gerçek fiyat, sağ taraftaki fiyat da kampanyalı ve Tiguan'ın benzer donanımıyla birebir aynı seviyede fiyatlar. Şimdi baktığımızda giriş paketinde Life paket bir nokta beş E T S I yüz elli beygir D S G iki milyon beş yüz kırk bin lira yerine iki milyon üç yüz dokuz bin iki yüz liralık fiyatta satışa çıkmış durumda. Elegance tarafına geçtiğimizde ise üç milyon seksen yedi bin lira yerine iki milyon sekiz yüz yedi bin iki yüz lirayı, serinin zirve noktasında da bir beş R-Line'da üç milyon iki yüz doksan dört bin lira yerine iki milyon dokuz yüz doksan beş bin lira, yani üç yüz bin lira seviyesinde bir indirimle karşımıza çıkıyor. Tabii ki şu an bir beş E T S I yüz elli beygir D S G versiyonu geliyor olsa da önümüzdeki günlerde plug-in hibrit gibi Tayron'un enteresan seçenekleri gelecek ama bu haliyle de oldukça iddialı olacak gibi gözüküyor. Siz fiyatlama anlamında ne düşünüyorsunuz ki? Açıkçası Volkswagen tarafı Passat'ın yerini almasını ümit ettiği bir model olduğunun da altını çizmem lazım. Ülkemizde oldukça ciddi satış adetleri bekliyorlar ki bu fiyat listesiyle bence de benzer bir başarı ortaya sunacaktır. Karşısında yine kardeşi Skoda'nın Kodiaq'ı var. Kodiaq'la da rekabete girmiş olacak ama fiyat ve marka imajıyla beraber ön plana çıkacak gibi duruyor Tayron. Tayron fiyatlaması ve özellikleriyle ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.